Ural Bey'in yahnisi hazır. Kim götürecek?
Ben götürürüm.
Aşığım sana Maria. Aşkın yüreğimi dağlar. Bana evet de. Evet de ki abinden seni isteyeyim.
Kellen gövdene ağır geldi demek Petro. Git başka çöplükte eşelen.
Bu seferlik hakkım bu Ural.
Size kendi ellerimle yahni yaptım Ural Bey.
Kıymetini bil Ural Bey. Maria herkese hizmet etmez.
Eksik olma Maria. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun beyim.
Sen de iyi bilirsin ki Simon Efendi, bu diyarlarda güç her şeydir. Altın da gücün kamçısıdır. Ama iki üç kervandan gelen altından bir halt olmaz. Gayrı devlerle aşık atmak isterim. Bunun da vakti gelmiştir.
Bu dediklerini baban Candar Bey'e de dedin mi?
Babamı karıştırma Simon.
Devlerle aşık atmak istersin. Anlarım. Lakin bu söylediklerin lafla olmaz Ural Bey. Daha babana bile sözün geçmezken nasıl olacak bu dediklerin?
Nasıl olacağını göreceksin. Hem de tez zamanda.
Ural Bey'im, Candar Bey'im Toktamış Bey'le dükkanda sizi bekler. Hemen gelesiniz.
Mesele neymiş Kutluca?
Geldiğim vakit görürsün beyim.
Toktamış başına bela olacak demiştim.
Toktamış. Eğer dediğin gibi ise Toktamış'ın eceli benden olacaktır.
Sen yeter ki kararını ver. Gerisini ben hallederim. Ama dikkat et, babanın elinden olmasın ölümün sakın.
Azrail'le anlaşmam var Simon Efendi. Ben bu hayattan intikamımı almadığım sürece beni ziyarete gelmeyecek. Sen gerekeni yap. En kudretlisinden ölümle şenlensin oban.
Vakit geldi Maria. Karadul'un tatlı şerbetini hazır et.
Av tuzağa düştü efendi Simon. Tahmin ettiğiniz gibi şövalye kılığındaydı soysuz. Onu aşağı aldım.